Herkese merhaba, ben Yücel. Bu videoda Prism FX markasının imajlarınıza farklı efektler ekleyen filtrelerinden bahsedeceğiz. Öncelikle videomu ilk kez izliyor olabilirsiniz diye düşünerek kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Yaklaşık 10 senedir video prodüksiyon alanında çalışıyorum. Boş vakitlerimde sizlere bu alanda faydalı olabilir ve bilgilendirici olabilecek videolar hazırlamaya çalışıyorum. Evet, gelelim Prism FX filtreleri. Bu filtreleri Türkiye'ye Octostore getiriyor. Oradan birçok çeşidini bulabilirsiniz. Cinema Hard Stop Variable ND olarak geçen filtreden bahsederek konuya giriş yapalım. Variable ND filtreler üzerinde her zaman yaşanan bir takım problemler vardır. Görüntü yönetmenleri veya kamera operatörleri bu konudan çok muzdarip olurlar. Prism LensFX bu problemleri göz önünde bulundurarak çözüm üreterek bir VND tasarlamış. Markanın beyanına göre her stop noktasını ölçümleyerek kaç stop ışığa etki ettiğini okuyabildiğimiz göstergeler eklemişler. Geleneksel VND filtrelerde renk kayması ve X vinyet denilen camların üst üste binmesinden oluşan çirkin ve parçalı ekran kararmasının olmadığı bir filtre geliştirmişler. Deneyimlediğimde oldukça renk sapmalarının olmadığı ve bu X vinyet denilen durumun hard stop'tan dolayı yaşanmadığı, bence olabildiğince renkleri bozmadan ışığı yavaşlatan bir filtre olduğunu söyleyebilirim. En ilgi çeken filtrelerden bir tanesi de kaleidoskop filtresi. Bu filtre adından da anlaşılacağı gibi kaleidoskop ve refraksiyon, yani parçalı görünme etkisini alabilmenizi sağlıyor. Aslında her şey fotoğraf ve film işiyle ilgilenenlerin çeşitli deneysel görseller almak istemesinden kaynaklanıyor. Bu filtre de bu etkiyi yakalayabileceğiniz, özellikle müzik kliplerinde posta uğraşmaya gerek duymadan elde edebileceğiniz etkilerden bir tanesi. Filtre ile önerilen diyaframlar 2.8, 2 ve 1.4 ve hem fotoğraf hem de videoda kullanabiliyorsunuz. Dream FX filtresi fotoğraf ve videolarınıza film benzeri bir soft difüzyon etkisi veren bir filtre. Bu filtre ile vurgularınızı, yani parlak alanlarınızı yükselterek ten renklerinizi yumuşatabilir ve kontrastı azaltabilirsiniz. Lensinize uygun filtre çapları 49, 58, 67, 82, 90, 95 mm ve Matte Box için 4x5.65 mm boyutlarında seçenekleri var. Başta da belirttiğim gibi görüntüdeki highlight'ları açıyor ve yumuşatıyor, cilt tonlarındaki lekeleri azaltarak daha pürüzsüz gösteriyor ve tüm odak aralıklarında kullanılabiliyor. Sonuçlar her aydınlatma koşulu ve diyafram değerinde değişiklik gösteriyor tabii ki. Subtle Dream ise buna benzer bir filtre olup daha az yoğun bir etkiye sahip Dream FX filtresi olarak düşünülmüş.
Blue Flare filtresine gelecek olursak, bu filtre ise video ve fotoğraflarınıza anamorfik flare etkisi veriyor. 58, 67, 77, 82, 95 mm ve Matte Box için 4x565 boylarında seçenekleri var. Diğer benzer bir şekilde çalışan filtre ise Rainbow Flare FX, yani anamorfik ve daha renkli parlamalar elde edebildiğiniz filtre. Filtre seçeneklerinin aynı olduğunu söyleyebiliriz. Split Subtle Kaleidoscope filtresi. Bu filtre markanın deyişine göre müşterilerinin en favori filtrelerindenmiş. Işığı büküp kaleidoskop etkisi yaratırken öznenizin diğer yarısına etki etmiyor. Ayrıca filtre kısmını çevirip farklı etkiler yaratabiliyorsunuz. Filtre ile önerilen diyafram 2.8, 2 ve 1.4 olarak belirtilmiş. 77, 82, 90 mm çaplarında seçenekleri mevcut. Genel olarak yoğun kullanılan filtre çeşitlerinden bahsettik. Daha farklı kullanım şekillerinde alternatif filtre seçenekleri de Octostore'da mevcut. Dilerseniz birebir deneyimlemek için ziyaret edebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen beğene basmayı ve abone olup videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Açıklamalar bölümündeki sosyal hesaplardan beni takip ederseniz çok memnun olurum. Kendine iyi bak, değer üret ve hoşça kal.